Sayın Mehmet Çakın'ın Uşak halkı nezdinde kredisi kalmamıştır. Şu anda Mehmet Çakın'ın Uşak halkında bir karşılığı yoktur. Realitesi olmayan projelerle anılan Sayın Özkan Yalım'dır. Sayın Yalım dipsiz bir kuyuya atılmıştır.
İYİ Parti Uşak Merkez İlçe Başkanı Murat Taşkın, İYİ Parti il binasında yerel siyaset ve gündeme dair basın açıklamasında bulundu.
Uşak halkının partimize ve adayımız Muhammet Gür'e göstermiş olduğu takdir ve teveccüh her geçen gün artarak devam etmektedir. İnşallah 31 Mart akşamı sandıklarda açık ara birinci parti olarak halkımızın takdirini de belediye başkanlığı ile taçlandıracağız.
Taşkın basın açıklamasında AK Parti Uşak Belediye Başkan Adayı Mehmet Çakın ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Belediye Başkan Adayı Özkan Yalım hakkında da konuştu.
Uşak'ta seçmen önünde kamu imkanlarıyla ve hükümet gücüyle 5 yıldır yapamadıkları hizmeti, beceriksiz iradeyi şimdi tekrar geldiklerinde yapacaklarını anlatan Sayın Mehmet Çakın'ın Uşak halkı nezdinde kredisi ve geçerliliği kalmamıştır. Şu anda Mehmet Çakın'ın Uşak halkında bir karşılığı yoktur. Diğer adayımız ise Uşak'ta seçmenin karşısında sadece parasıyla konuşulan, yapmayı vaat ettiği, realitesi olmayan projelerle anılan Sayın Özkan Yalım'dır. Bu arada Sayın Yalım kendisine destek olmak için şehrimize davet ettiği CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel tarafından dipsiz bir kuyuya atılmıştır. Bugün itibariyle Özkan Yalım'ın düştüğü dipsiz kuyuya ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu tarafından tonlarca C35 beton atılmıştır. Teşekkür ederim arkadaşlar hepinize.